Noktada.
Ya düşün hala sahabe döneminde, ondan sonra o 4 Raşid Halife döneminden, ondan sonra tabi'in döneminden bir takım hadiseler ele alınıp sürekli onun kavgası veriliyor. Sürekli onun kavgası veriliyor.
Temcit pilavı gibi ortaya sunulur durur.
Ali Muaviye kavgası, işte Hazreti Ayşe şu kavgası, yani <laughs> bırak artık bunu ya.
Bırak.
Evet.
Bunlar yaşandı ve bitti.
Evet. Evet.
Dolayısıyla buna dair vesikalar ortadadır.
Ya ne dememesini bekliyorsun?
Söylenmesi gereken şeyler
Tamam, doğru söylüyorsun. Sen haklıydın.
yani söylenmesi gereken şeyler söylenmiş.
Evet.
Sen bunun üzerine hayatını yaşaman ve onu kendine bir tecrübe olarak aktarman lazım. Yani buradan 1400 yıl evvel atıfta bulunarak sen ne inşa etmeye çalışıyorsun? Özellikle menfi bir şey üzerinden müsbet bir şey inşa edemeyeceğini hala mı idrak edemedin?
Evet.
Yani o kavga sana nasıl müsbet bir şey inşa ettirecek yani? Düşün yani sen karınla sürekli kavgalısın. Oradan nasıl bir beraberlik bekleyebilirsin? Nasıl bir birliktelik bekleyebilirsin ya?
Evet.
Böyle bir saçmalık olur mu?
Çıkmaz. Tabii nereden baksan olmaz tabii.
Yani.
Ya fikir meselesi bunlar öyle.
Yani
Tesirin bir aksi tesiri şeklinde ortaya çıkmaya çalışırsan bir yerde patlarsın.
Bu kadar basit yani.
evet. Hadiseler üstünden mevzuları yorumlayıp oradan hareketle inşaya kalkmak çoğu zaman faciayla sonlanır.
Evet.
Çünkü sen müstakil olarak hadiseyi ele alıyorsun. Sen orada fikirleri ve fikrin de bağlı olduğu ana fikri ele alacaksın.
Hı-hı.
Oradan hareketli bir dünya inşa edeceksin.
Tabii.
Ama sen bunu yapmıyorsun. Veya düğümün o hadisenin üstünde olduğunu zannediyorsun. Mesela Hazreti Muaviye, Hazreti Ali meselesinde olduğu gibi ama olmaz yani.
Evet.
Veya Osmanlı'da. Adam bugünün işte küçük kafası Osmanlı padişahı içki içiyordu. Yahut Osmanlı'da kardeş katli vardı gibi ya uydurma veya duyduğu bir hadise üstüne meseleyi ele alıp yorumluyor
Instagram şeyinde, fotoğrafında bir fotoğraf görür. Onun üzerinden bir şey dava ortaya koymaya çalışır.
gibi.
Evet.
Ama bu olmaz. Hani sen bunu yaparsan zaten seni kimse hesaba almaz. Ya bir de hani hesaba almaması da önemli değil. Sen hep yanlışta kalırsın. Bunun daha da kötüsü sen önemli değilsin de cemiyet senin gibi tek tek düşünürse cemiyet o zaman vah cemiyetin haline deriz yani.
Hı hı.
Vah cemiyet vah
Evet, evet.
Evet.
Hı.
olur. O iyi değil.
Çok bulanık ya Fahri, bu işler nasıl hallolur bilmiyorum ki. Yani bizim cemiyetimiz manevi bakımdan bu denli bir yara hiçbir devirde almadı. Bu muhakkak.
Öyle.
Evet.
Yani geçmişi düşünelim. Bilhassa Moğol istilalarını hayal edelim. Sonraki devirler, bilmiyorum, önceye gidelim. Yani nereye gidersek gidelim. Bu devirdeki aldığımız manevi yarayı hiçbir devirde almadık.
Evet.
İslam'dan sonra hiç almadık Atilla abi.
Biz nasıl böyle bir yara aldık? Nasıl bu noktaya geldik? Nasıl böyle tepe taklak gittik? Yani bilemiyorum. Birçok şey bozuldu demek ki.
Tanzimat'la birlikte başlayan o yıkıcı devre bizi gerçekten mahvetti.
Başladı, başladı ve teker ters öyle bir döndü ki. Evet.
Yani ruhumuzu elimizden aldı ve ruh şu anda biz şey gibiyiz, Pinokyo'lar gibi iplerimiz Batı'nın fikriyatının elinde ve gerçekten Batı'nın fikriyatı olsa yine eyvallah diyeceğim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Batı'nın muhrazafat fikriyatının, muhrazafat tarafının yani şey böyle bozuk tarafının
Evet. İrin. Bozuk tarafı.
Evet.
elinde. Yani onun <clears throat> kaba görüntüsünün elinde.
Zaten Avrupalı'nın şöyle bir sözü vardı. Senin bu sözlerin bana onu hatırlattı. Bizim buralarda bir nazariye gelişir diyor adam. Biz onu diyor böyle 3. dünya ülkelerine bir atarız diyor. Orada tartışırlar, konuşurlar, ortalık karışır, bir muvazeneye oturtmaya çalışırlar. Böyle biz onlara bakar güleriz diye anlatıyor yani adam.
Evet. Evet. Yani mesela anarşizm bir anda öyle deyince aklıma geldi. Her ne kadar batıdaki bazı ülkelerde ferdi planda ortaya çıkmaya çalışsa da hiçbir zaman vücut bulamadı. Çünkü çok hani çok az sevilen bir şeydir, fikriyattır, nazariyedir. Ancak böyle ikinci, üçüncü sınıf ülkelerde daha çok revaçta oldu falan yani. Hani anarşist ülke gibi falan.
Evet.
Çünkü dediğin gibi onlar bir şey geliştirir, işe yaramıyorsa
Öyle.
Ama bunların da zeminini hazırlayan zaten yine kendileri yani.
çöpe atar. İşte işte onlar öyle alıyor, atıyor.
Evet.
Yani kullanan kullanıyor. Biz de kullanıyoruz.
Yani durduk yere burada hiç kimseler kendi kendine.
Ama Mahmut abi bu biraz biz kendi elimizle yaptık. Yani Tanzimat'tan beri
Evet.
O var evet.
sen problemin İslam'da olduğunu düşündün.
Hı hı.
Problemin kendi medeniyet hamlelerinde olduğunu düşündün.
Sahte kahramanlardan neydi o adamın adı? Gruba atmıştım ya, bir şiiri vardı. Şu intihar eden ölmeyen
Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp, evet. Adam oraya yazmış yani evlilikte, mirasta, bilmem ne de müsavat olmazsa bu kadın en sonunda çıkacak, kendi hakkını ihtilalle alacak, bilmem neler vızırvalamış durmuş şiirde.
İşte o görüşün karşılığı bugün feminizm işte.
Saçmalamış.
Evet.
Bu muydu yani senin ideal dediğin?
Evet, evet, aynen.
Yani
İşte o yüzden hani öyle çok zayıf şeyler var.
ama işte biz böyle sahteleri de biz adam zannedip bir yere koyuyoruz.
Sorun bu. Evet yani.
Yani baksan şöyle milli manevi cephedeki, milliyetçi cephedeki insanlar Ziya Gökalp'i baş tacı etmeye kalkışıyor.
Evet.
Ya tamam da sen hiç okumamışsın o zaman besbelli.
Öyle.
Ya İslam'ı bilmiyorsun ya hiç okumadın. Başka türlü izahı yok bunun.
Evet.
Yani sen tutup da baş tacı ediyorsun, o fikirleri okuyup da baş tacı etmen kendi kendine çelişmen demek. Çünkü sen bir davanın adamıyım diyorsun. Davana mugayir söz söylüyor. Hiç haberin bile yok.
Evet. O yüzden hani biz tabii çok şuursuz bir şekilde hadiselere bakıyoruz, olayları ele alıyoruz ve bugün de geriliğimizin sebepleri zaten bu tür şeyler. Yani halktan yine bunu beklemiyoruz ama kendisini okumuş etmiş sanan kitlenin böyle sahte kahramanların peşinde olup onları gerçekten kahraman sanmasından kaynaklı büyük yanlışlarımız var.
Biz şeyi nasıl tesis edeceğiz? Var, inanılmaz bir kimlik bozukluğu var bizde. Farklı farklı nazariyeler had safhada. Memlekette irili ufaklı. Bir yandan Kemalizma geliyor, bir yandan Şii akımlar, bir yandan komünizma, o zaten öldü gitti ama yine de çatpat temsilcileri var. Malum biliyorsunuz yani bir çeşni olarak duruyor.
Evet. Bir yandan Selefiler.
Bir yandan Selefiler, bir yandan hoca zannedilen hainler, yani Bir yandan ateizma, bir yandan agnostikler, bir
Evet.
Deizm.
yandan deistler ciddi bir yekün teşkil ediyor onlar da.
Tabii tabii aynen.
Yani memleket tam bir mozaik oldu.
Hı hı.
Evet.
Nasıl olacak? Aleviler ayrı bir alem, Ehl-i sünnet ne yaptığı belli değil.
Hı hı.
Kimisi işin şuurunda, kimisi ehli sünnetiz diyor ama ne dediğinden haberdar değil.
Evet.
Böyle inanılmaz bir ana baba gününde gidiyoruz yani.
Evet.
Atilla abi, ben şöyle düşünüyorum. Yine bu iş ehli sünnetin gevşekliği ve tembelliği yüzünden oldu ve ufuksuzluğu yüzünden oldu.
Eyvallah, o birinci sırada.
Hukuksuzluk, evet.
Evet. Bizim fikirsizlik dolayısıyla bizim şuur patlamasına ihtiyacımız var.
Fikirsizlik, evet.